Nasıl kurtulacağım ben bu Mahmut meselesinden?
Sen yeter ki kurtulmak iste kızım. Mahmut kim ya? 2 dakikada onu dikiz aynasına asıveririm süs diye. Mahmut kim Allah'ını seversen?
Ya İlyas yani lütfen hani yine başlama bitirimle. Dövmeyeceksin herhalde adamı değil mi?
Yok. Yok ne dövmesi canım? Bizim şeye Perran'a havale ederim. O şuurunu 2 dakikada tokatlar onun nasıl olsa.
Nasıl olacak o iş?
Çok kolay oluyor aslında. Şey yapacağız yani Perran'a verdiğimiz sırrımızı geri alacağız. Öyle düşün yani Perran da çıkacak sokağa. Bütün millete ben bunları baş başa gördüm diye flash haber yapacak işte. Bu yani.
Ay aklınla bin yaşa ya İlyas. Yani tabii bunu Mahmut da duyunca vazgeçecek.
Adamsa.
Güzel. Yalnız bak sen tehlikeli sularda yüzüyorsun söyleyeyim sana. Yani böyle yarın öbür gün beni böyle oyalayıp evlenmezsen iki elim yakanda olur. Sözlü.
Ha, ha <laughs> ya ayıp ediyorsun canım. Biz de öyle biz bir yola çıktık mı sonuna kadar evelallah. Ne gaz keserim ne rölantide kalırım. Sonuna kadar hiç. Sen yorma kafanı. Canısı. <laughs>